Bugün M Y K toplantımızda Mali ve İdari İşler Başkanlığımızın sunumu değerlendirilecek, değerlendiriliyor. Tanıtım ve Medya Başkanlığımızın sunumu değerlendiriliyor. Dış İlişkiler Başkanlığımızın sunumu değerlendiriliyor. Ekonomi İşleri Başkanlığımızın sunumu değerlendiriliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Parti Grubu çalışmaları değerlendirilmesi yapılacak. Bugün M Y K gündemimiz epey yoğun. Bütün bu sunumlar kapsamlı sunumlar. O çerçevede M Y K'da bu sunumlar yapıldıktan sonra da M Y K üyelerimizin kanaatleri e, gündemi de yerini alacak. Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız M Y K'nın açış konuşmasında M Y K üyelerimize talimatlarını M Y K'mıza ilettiler. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Ramazan döneminde yapılan çalışmaları değerlendirerek önümüzdeki dönemde de hem bütün genel merkezimizin hem bütün teşkilatlarımızın vatandaşlarımızla daha çok buluşması yönündeki planlamanın aynı şekilde devam etmesi gerektiğini belirttiler. Aynı şekilde biliyorsunuz terörsüz Türkiye gündemiyle ilgili hassasiyetlerini ortaya koydular. Uluslararası gelişmelerle ilgili Sayın Cumhurbaşkanımızın, Genel Başkanımızın değerlendirmeleri oldu ve tabii terörsüz Türkiye gündemiyle ilgili olarak M Y K toplantımız devam ediyor. Gazze'deki durumu yakından takip ediyoruz. Gündem ne olursa olsun herhangi bir şekilde Gazze'nin asli takip ettiğimiz vicdani, insani meselemiz olmaktan hiçbir şekilde çıkmayacağını ifade etmek istiyorum. Bu çerçevede Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız diplomasi trafiğini güçlü bir şekilde devam ettiriyor. Ve dünyada şimdiye kadar çizgisini hiç değiştirmeden aynı dozda, aynı netlikte bunu e, sürdüren ülke Türkiye. Ve bu konudaki ısrarımızı, bu konudaki tezlerimizi hem insani açıdan hem siyasi açıdan tezlerimizi e, aynı şekilde bütün muhataplarımıza iletmeye devam ediyoruz. Tabii oradaki son katliamlarla birlikte, bu soykırım siyasetinin parçası olan katliamlarla birlikte maalesef insani durum daha vahim bir boyuta gelmiştir. Her seferinde daha ağırı ne olabilir diye bütün uluslararası toplum düşünürken daha ağırı söz konusu olmaktadır. Ve şimdi hem gıda yardımının kesilmesinden, hem oradaki insanların ölüme terk edilmesinden, hem de ağır bir şekilde katliam makineleri tarafından hedef alınmalarına kadar böylesine bir facia devam etmektedir. Uluslararası hukuk açısından, uluslararası tanımı açısından soykırım nedir diye sorduğunuzda, herhangi bir uluslararası literatüre soykırım nedir, soykırımın şartları nedir diye sorduğunuzda, Netanyahu hükümetinin bütün bu şartları aşan, insani açıdan son derece vahim bir trajik tabloyu herkesin gözünün önünde gerçekleştirdiğini görüyoruz. Uluslararası toplumun tabii soykırım karşısında bu derece çaresiz kalması, geçmişte Nazilerin yaptıkları karşısında üretilen literatüre rağmen bugün Netanyahu hükümetinin Nazileri aşacak, Nazileri geride bırakacak şekilde bir cinayet şebekesi olarak bu cinayetleri sürdürmesi tabii uluslararası toplumun önünde büyük bir utanç olarak durmaktadır. Sayın Cumhurbaşkanımız Perşembe günü de e, Endonezya Cumhurbaşkanı ile aynı konuları görüşmeye ve bu konudaki uluslararası inisiyatifi devam ettirmeye devam edecekler. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz hafta Sayın Devlet Bahçeli istirahati sonrasında tekrar göreve başladı. Kendilerine tekrar buradan AK Parti Genel Merkezi'nden sağlık, sıhhat ve afiyet dileklerimizi arz ediyoruz. Ve kendilerinin tekrar sağlıklı bir şekilde göreve başlamalarından, mesailerine başlamalarından dolayı memnuniyetimizi ifade ediyoruz. Tabii Sayın Bahçeli'nin istirahati süresince, iyileşme sürecinde de o sürecin yoğunluğu içerisinde bile terörsüz Türkiye konusundaki hassasiyetini istirahat ettiği hasta iyileşme sürecinde, hasta yatağından bile o derece güçlü bir şekilde, o derece sahiplenerek ve bütün hassasiyetleri en ince ayrıntısına kadar takip ederek bu sürece dönük olarak hem hassasiyeti hem de bu sürecin gündemde tutulmasına, bu sürecin başarıya ulaşmasına dair değerlendirmelerini paylaşması gerçekten çok kıymetliydi. Nitekim yaptığı açıklamalarla terörsüz Türkiye hedefinin herhangi bir yol kazasına uğramadan, herhangi bir provokasyona uğramadan hedefine ulaşabilmesi için önemli değerlendirmeler ve uyarılar yaptı. Sayın Bahçeli'nin bu değerlendirmeleri ve bu uyarıları o iyileşme sürecinde bile bu konuda en yakın şekilde e, takip etmeleri, bu konuya Cumhur İttifakı olarak verdiğimiz önemin, bu konunun başarıya ulaşması için ortaya koyduğumuz hassasiyetin yeni bir e, zirvesi olarak kayda geçmiştir. Sayın Cumhurbaşkanımız da bugünkü M Y K açış konuşmalarında terörsüz Türkiye hedefine ulaşılması için yapılması gerekenler konusunda devlet kurumlarının senkronize bir şekilde çalıştığını, senkronize bir şekilde faaliyet yürüttüğünü ve siyasi açıdan da bu hassasiyetlerin aynı şekilde gözetilmesi gerektiğini ifade etmişlerdir. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bu sürecin başarıya ulaşması için yeni aşamaları hep beraber göreceğiz ve takip edeceğiz. AK Parti Genel Merkezi olarak da bizim siyasi ajandamızın en üst sıralarında yer alan bir konudur ve bu şekilde biz çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Tabii dünyanın önemli gündemlerinden bir tanesi, bütün bu kargaşanın, bütün bu çabaların içerisinde dünyanın yaşanabilir bir yer olmakla ilgili karşı karşıya kaldığı tehditler. Son yüz yılda insan eliyle dünyaya verilen zarar yüzyıllar boyunca, belki bin yıl boyunca verilmedi. Son yüz yıl insan eliyle dünyaya verilen zararın yüzyılları aşan bir etkiye sahip olduğunu ve maalesef bazı konularda dünyayı geri dönülemez bir noktaya getirdiğini gösteriyor. Dolayısıyla dünyadaki yaşamın biricikliği açısından, gelecek nesillere borcumuz açısından bugün verilen bu sanayileşmeyle, kapitalizmle, işte neoliberal politikalarla, aşırı kar hırsıyla, bir sürü e, dinamikle verilen bu zararın önüne geçilmesi için dünyada çok önemli inisiyatifler gündeme geliyor. Ülkemizden de bu konuda ortaya çıkmış en kıymetli inisiyatif, Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin kurucusu olduğu ve himaye ettiği Sıfır Atık inisiyatifidir. Bu senede Sıfır Atık inisiyatifi hem New York'taki toplantılarda hem Birleşmiş Milletler e, süreçlerinde son derece e, güçlü yankılar buldu. Bu sene tabii her sene bir teması oluyor. Özellikle bu sene tekstilde ve modada bunun e, zararlarının ortadan kaldırılmasına, sıfır atıkın, sıfır, sıfır atık yaklaşımının hakim olmasına dair dünyanın çeşitli başkentlerinde etkinlikler gerçekleşti. Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin daha yaşanabilir bir dünyanın sağlanabilmesi için, dünyanın gördüğü zararların önlenebilmesi için en önemli küresel inisiyatiflerden biri olan Sıfır Atık inisiyatifi artık bir Birleşmiş Milletler mekanizmasıdır. Birleşmiş Milletler'in faaliyetlerinin e, uzun zamandır parçasıdır. Dünyada da bunun giderek daha güçlü bir şekilde sahiplenildiğini görüyoruz ve bundan da büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Sayın Hanımefendinin Birleşmiş Milletler'de verdiği mesajlar aslında Türkiye'nin dünyanın yaşam kaynaklarının yok edilmesine karşı iradesinin ve tutumunun da net bir beyanı olmuştur. Değerli arkadaşlarım, son on günde gerçekleşen e, siyasi gündemle ilgili çeşitli safhalarda görüşlerimizi sizle paylaştık. Ama özetle gelinen nokta şudur. C H P Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in provokasyondan mandacılığa uzanan geniş bir literatürde negatif siyasetin pek çok kalemine imza atmış olmasıdır. En son işte boykot olarak gündeme getirdikleri esnafın, işçinin, çiftçinin emeğine karşı bir partinin bu şekilde bir kampanya yapması, o gün esnafın, çiftçinin, işçinin emeğinin herhangi bir şekilde kabul görmemesiyle ilgili olarak yürüttükleri bu kampanya, Türk siyasi tarihinde bir partinin kendi vatandaşlarının emeğiyle karşı karşıya geldiği, kendi vatandaşlarının emeğini bir kavga unsuru yaptığı bir ilktir. Tabii bütün açılardan bakıldığında, hem sosyal hayat açısından bakıldığında hem diğer açılardan bakıldığında uzun zamandır Sayın Özgür Özel büyük bir siyasi fanatizm dili kullanmakta ve resmen sosyal hayatın çeşitli mekanlarını kendilerinden olanlar ve olmayanlar, kendilerine destek verenler ve vermeyenler diye ayırarak sosyal bölücülük dediğimiz çok zararlı bir faaliyete imza atmaktadır. Ve bu faaliyetin neticesi olarak ortaya gelen noktada hiçbir şekilde bu vatandaşımız tarafından bir kabul görmemiştir. Vatandaşımızda bir karşılık bulmamıştır. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'ni, Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi eliyle giderek marjinalleşen siyasetin içerisine, giderek uçlarda gezinen bir siyasetin içerisine mahkum etmiştir. En son olarak büyük bir demokrasi, büyük bir siyaset hatası yaparak, büyük bir yanlışa imza atarak Sayın Özgür Özel Hükümetimizi, Cumhurbaşkanımızı, bizim bütün siyasi hayatımızı hiçbir şekilde yanımızdan geçmeyecek bir takım ifadelerle etiketlemeye çalıştı. Ama tabii burada bu etiketlemeyi yaparken kendi zihnindekini, kendi kültüründekini, kendi siyasi hayatlarındakini yansıtıyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımıza ve hükümetimize dönük olarak junta yönetimi ifadesinin kullanılması aslında bir kere daha Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminden seçilmiş iradeye saygısızlığın, millet iradesiyle kavgalı olmanın, demokrasiye saygısızlığın bir neticesi olarak ortaya çıktı. Fakat madem bu junta yönetimi ve siyasi cuntacılık bahsini açıyor Özgür Özel, o zaman bu konuya eğilmekte fayda var. Bakın, çok partili hayata geçtiğimizden beri Cumhuriyet Halk Partisi ya siyasi cuntacılığın doğrudan tahrik unsuru olmuştur, sürükleyicisi olmuştur ya da ortaya çıkan bütün cuntalar karşısında sessiz kalmıştır ve destek vermiştir. Çok partili hayatı başından sonuna inceleyen birisi, ister akademik bir çalışmayla olsun, ister bu siyasi tarihin bir kronolojisini çıkarsın, burada bir siyasi cuntacılık söz konusuysa eşittir Cumhuriyet Halk Partisi'ni bulacaktır. Yani bizim demokrasi hayatımızla ilgili, siyasi hayatımızla ilgili bir siyaset sözlüğü olsaydı, bir demokrasi sözlüğü olsaydı, cuntacılık nedir diye baktığınızda çok partili hayata geçtiğimizden beri, bin dokuz yüz yirmi yedi Mayıs'tan itibaren kurumsallaşan Yassıada zihniyetini, Cumhuriyet Halk Partisi'nde tecessüm etmiş Yassıada zihniyetini cuntacılığın karşılığı olarak verirdi o sözlük. Dolayısıyla Özgür Özel'in herhangi bir şekilde bu konuda kendi tarihiyle hesaplaşmadan çok partili hayatta imza attıkları cürümler, yaptıkları kampanyalar, demokrasimizi sabote etmek için, Cumhuriyetimizin dinamiklerini gasp etmek için, millet iradesini yok etmek için yaptıklarıyla yüzleşmeden, bu konularda ciddi bir siyasi hesaplaşma içerisine girmeden herhangi bir şekilde bir başkasına söz söyleyecek mecali de yoktur, kapasitesi de yoktur. Nitekim çok partili hayatın bütün bir safhalarına baktığınızda vatandaşın oyuyla, millet iradesiyle seçilen kim olursa olsun, Cumhuriyet Halk Partisi seçildikten hemen sonra seçilmişlere diktatör der, otokrat der ve onları cuntacılıkla suçlar. Ama gerçekten seçilmiş iradeye cuntacılık yapmak isteyenleri ise Cumhuriyeti koruma ve kollama görevini yerine getiriyorlar diye etiketler. Bütün siyasi, çok partili hayat dönemindeki bütün siyasi hayatımızın özeti budur. Sadece Cumhurbaşkanımıza ve hükümetimize dönük değil, bizden önce güçlü halk iradesiyle seçilmiş bütün yönetimlere karşı Cumhuriyet Halk Partisi'nin yazılımının normal çıktısı bundan ibarettir. Çünkü bu yazılım millet iradesiyle kavgalı bir yazılımdır. Ha, geçmişte bunu değiştirmek isteyen, bunu ucundan kıyısından güncellemek isteyen yaklaşımlar oldu Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde ama hepsi başarısız oldu. E şimdi mesela bu göreve başladığı dönemlerde de Özgür Özel işte normalleşmeden bahsetti. Normalleşmeden şu anda geldiği nokta dışarıdaki odaklara e, dilekçe yazmaktan ibarettir. Dışarıdaki odaklara Türkiye'yi şikayet etmekten ibarettir. Şimdi de zaten bunu kendi ifadeleriyle, kendi beyanıyla açık bir şekilde söylüyor. Yurt dışına gideceğim ve e, işte Türkiye'yi şikayet edeceğim diye, Türkiye'nin kazanımlarını şikayet ettiğini, Türkiye'nin ekonomisini hedef alarak, Türkiye'nin dış politikasını hedef alarak yaptığı şeyin aslında bütün bu kazanımları hedef almaktan, milletin kazanımlarını hedef almaktan hiçbir farkı olmadığını anlayamayacak bir duruma düşmüş Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi. Buradaki temel mesele esasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendisinde olan sıfatları başkasına yapıştırmaya çalışması, başkalarının sıfatlarını da, da Türkiye'nin demokrasi mücadelesinde her zaman gasp etmeye, engellemeye ve yok etmeye çalışmasından ibarettir. Dolayısıyla bu kullandığı junta gibi bu aslında çok partili dönemde kendilerine yakışabilecek ifadeyi bize karşı kullanmış olmaları karşısında tabii ki biz bunun siyasi cevabını vereceğiz. Ve tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımıza karşı junta başı gibisinden bir ifadenin kullanılmış olmasının hukuki karşılığı da partimiz tarafından muhakkak surette verilecektir. Ama vatandaşlarımızın bir kere daha dikkatini çekmek isterim ki, bakınız, Suriye diktatörü Beşar Esed'e karşı bile Özgür Özel bu ifadeleri kullanamadı, kullanmadı. Suriye diktatörü Beşar Esed'e karşı kullanmadığı ifadeleri Türkiye'nin seçilmiş Cumhurbaşkanı'na, Cumhurbaşkanımıza karşı sürekli olarak kullanıyor. Aslında bu yazılımın Türkiye'deki milli iradeye ne kadar yabancı bir yazılım olduğunu, milli iradeyi görünce, demokrasiyi görünce bunların bağışıklık sisteminin hemen çöktüğünü çok net gösteren bir durumdur bu. Ve neden mesela Beşar Esad diktatörüne karşı bile özenli bir dil kullanırken Sayın Cumhurbaşkanımıza karşı ise en zehirli dili kullanıyor? Bunu tabii bütün vatandaşlarımız en yetkin şekilde değerlendirmektedirler. Kuşkusuz bunun siyasi, hukuki açıdan karşılıkları partimiz tarafından verilmeye devam edilecektir. Yani bugün gösterilen performansı açısından baktığınızda siz e, milli iradeyle seçilmiş, defalarca seçim kazanmış Cumhurbaşkanımıza, hükümetimize karşı bu ifadeyi kullanıyor. Ama kendisi hayal kırıklığına uğradım ya da kendimi yalnız hissediyorum diyerekten tutup yabancı odaklardan kendilerine sahip çıkılması için siyasi dilekçe yazmaya devam ediyor. Bu tabii trajik bir durumdur. Biz rakibimizin bile bu hale düşmesini istemeyiz. Cumhuriyet Halk Partisi köklü bir partidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nde sağduyuyla siyaset yapma kapasitesi olan pek çok arkadaşımız vardır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Özgür Özel döneminde düşürüldüğü bu marjinal durum Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde görülmüş şey değildir. Ve gerçekten bütün vatandaşlarımızı incitmektedir ve Kuvayi Milliye ruhuna bağlı C H P'ye gönül vermiş vatandaşlarımızı da incitmektedir. Daha önceki genel başkanları döneminde böyle yabancı odaklara Türkiye'nin bir iç, iç gündemiyle ilgili olarak dilekçe yazan, yabancı odaklardan yardım talep eden hiçbir Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olmamıştır. Bu konuda Özgür Özel olumsuz bir ilki temsil ediyor. Biz bunun rakibimiz de olsa Cumhuriyet Halk Partisi'nin de hak etmediği bir durum olduğunu ifade etmek istiyoruz. Tabii ki biz siyasi olarak şimdiye kadar Bütün bu faaliyetlere cevap verdik. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde AK Parti'mizin bütün bir siyasi hayatı, bütün bir siyasi hikayesi devlet hayatına ve millet hayatına çökmüş gizli ve açık cuntaların demokrasi yoluyla, hukuk yoluyla tasfiyesinden ibarettir. Şimdi de bu şekilde bir kendi durumlarını örtbas etmek için, kamuoyu önünde cevap veremedikleri sorulardan kaçmak için bu şekilde sahte siyaset yapanlara da cevabımızı vermeye devam edeceğiz. Aslında vatandaşlarımızın Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı'ndan, Özgür Özel'den duymak istediği konu yukarıdan aşağıya kamuoyu önünde yazılan, konuşulan iddiaları yukarıdan aşağıya yazsın ve bunlara cevap versin. Bunlar var mı yok mu? Yok diyorsa, ben bütün bunlara kefilim diyorsa kamuoyu önünde bunu söylesin. Ama asıl konuşması gereken konuyu konuşmuyor. Bu konuda bu diğer e, gündemlere çekerek bu konuyu örtbas ede- edebileceğini söylüyor. Diyoruz ki buna kefil misin? Bu sorulan sorularla ilgili evet mi diyorsun, hayır mı diyorsun? Bu konuya hiçbir şekilde girmiyor ama onun yerine e, tutuyor, e, başka siyaset konularıyla manipülasyon yapmaya çalışıyor. Yine söyledik. Aslında bütün bu konuşulan iddiaları gündeme getiren AK Parti değil. Bu Cumhuriyet Halk Partililer tarafından gündeme getirildi. Kendisi o Cumhuriyet Halk Partililere de kurultayda bir şeyler söyledi. Artık o Özgür Özel'in söz söylediği Cumhuriyet Halk Partililer mi? Yoksa şu anki yönetim mi Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleneğini ve geleceğini temsil ediyor? O Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi karar vereceği bir noktadır. Ama Özgür Özel döneminde Cumhuriyet Halk Partisi'nin giderek marjinalleşen bir parti olduğu görülmektedir. Bu da siyasi hayatımız için iyi bir şey değildir. Bugünkü değerlendirmelerim bu şekilde arkadaşlar sizlerle. Sorular varsa onları cevaplayayım. Buradan başlayalım.
Özgür Aril Bey, Lider Haber Televizyonu. Efendim siz de konuşmanızda C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in dış odaklarla iletişime geçtiğini ifade ettiniz. Özgür Özel bir açıklama yaptı, şunu söyledi. Bu girişimler sonucu bazı sosyalist siyasetçilerin Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la görüşmekten vazgeçtiğini, hatta bazı diplomatların Antalya Diplomasi Forumu'na gelmekten vazgeçirdiğini ifade etti. Siz bunları nasıl yorumlarsınız? Ek olarak şunu sormak istiyorum. Özgür Özel dün yaptığı bir konuşmada şu ifadeyi kullandı. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması için okyanus ötesinden icazet aldılar ifadesini kullandı. Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi bu gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki iddia, yani bir siyaset kurma, kurdukları zaman bu siyaseti temellendirdikleri iddialar konusunda e, bu kadar çürük temelde siyaset e, inşa etmeye çalışmaları ibret verici. Bunun en belirgin özelliklerinden bir tanesi de bu dış politikayla ilgili konular. Antalya Diplomasi Forumu her zamanki gibi yapılacak. Gelmeyeceğini ifade eden tek kişi genişlemeden sorumlu komiser. O ifade etti. Onun dışında bu şekilde bahsettiği şekildeki bir toplu randevu şey iptali ya da herhangi bir şekilde e, Türkiye ile teması kesme gibisinden bir şey yok. Tam tersine Türkiye'nin bulunduğu her platformda Türkiye en çok randevu talep edilen ülkedir. Bu nettir. Yani bakın e, bu Cumhurbaşkanımızın bulunduğu platformlarda, bütün platformlarda Özellikle de Avrupalı yetkililerin e, ne kadar yoğun bir randevu talebi içerisinde olduğunu görüyoruz. Aynı şey Dışişleri Bakanımız, Maliye Bakanımız, Hazine ve Maliye Bakanımız için de geçerli. En son biliyorsunuz e, Brüksel'de Hazine ve Maliye Bakanımız, orada da yoğun bir temas trafiği yürütüldü. Aynı şey Dışişleri Bakanımız için de geçerli. E, bu genişleme komiserlerinin maalesef böyle bir şablonu var. Ben Avrupa Birliği Bakanlığı yaptım. O dönemde de aynıydı. Zaten yeni bir cümle kurmuyorlar. Ne eksik ne fazla. Kes, kopyala, yapıştır. Türkiye ile ilgili bir yere saplanmışlar. Aynı cümleleri kurup devam ediyorlar. Biz de diyoruz ki ya siz herhangi bir şekilde Türkiye ile ilgili bir tartışma içerisine girmek istiyorsanız fasılları açalım. Fasılları açtıktan sonra bakalım biz fasılların gereğini yerine getiriyorsak fasılları kapatırsınız. Gereğini yerine getirmiyorsak bu fasılları kapatmazsınız. Zaten açık kalır. Ama onlar fasıllar yoluyla konuşmayı bile reddediyorlar. Klasik şablon. Yani bugün zaten Avrupa Birliği'nin içerisinde aşırı sağın yükselmesi, genişleme konusundaki e, tutuklukları yüzündendir. Genişleme konusundaki vizyonsuzlukları yüzündendir. Bugün Avrupa'nın güvenlik mimarisiyle ilgili bu tartışmaların bir türlü ilerleyememesi ve Avrupa güvenlik mimarisinde döndüler dolaştılar, yine Türkiye'nin vazgeçilmezliği noktasına geldiler. Avrupa'nın güvenliğiyle ilgili bir kısır döngüye girmelerinin sebebi de yine e, genişleme konusundaki vizyonsuzlukla ilgilidir. Dolayısıyla genişleme komiserleri genelde bu şey içerisinden e, konuşuyor. Bu vizyonsuzluk içerisinden konuşuyor. Halbuki genişlemeden sorumlu komiser Türkiye'ye gelip kendi tezlerini anlatabilirdi ve herkes de ona cevap verirdi. Bu şekilde de karşılıklı müzakere olurdu. Yani uluslararası diplomasinin neresinde görülmüş ben konuşmuyorum, küstüm, gelmiyorum, oynamıyorum diye. Bu bir yetersizlik işaretidir. İkinci söylediğiniz konu, işte bir demokrat senatör böyle bir şey söylemiş. Bir Twitter'da böyle, şimdi yeni adıyla X'te böyle bir video dolaştı. E tabii şöyle bir şey var, öteden beri söylüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde böyle bir dış politika şeyi var, zihniyeti var. Türkiye'de millet tarafından seçilmiş hükümetin söylediğine inanmıyorlar ama dışarıdan bir şey duyduklarında bu böyleymiş diyorlar. Bakın burada herhangi bir yargı kararı, herhangi bir yargı süreci ya da herhangi bir siyasi süreçle ilgili, herhangi bir siyasi süreçle ilgili Türkiye'nin herhangi bir yerden talimat alması söz konusu olamaz ki bugün dışarıdan yardım talep eden kişi Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanıdır. Dışarıya dilekçe yazan kişi Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanıdır. Şimdi bu tartışmayı örtmek için, örtmek için bu uyduruk iddiaya sarılıyor. Ya bunun arkasına herhangi bir şekilde bir dayanak koy, bir veri koy, bir belge, bilgi koy deseniz söyleyeceği hiçbir şey yok. Herhangi bir e, bunu dayandırabileceği herhangi bir konu yok. Halbuki dış dış dünyadakiler yardım bekledikleri, kendisine sahip çıkmadığı için hayal kırıklığına uğradım diyen Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Özgür Özel. Kendimizi terk edilmiş hissediyoruz diyen, yani bu terk edilmişlik duygusu da bir garip, e, ne bekliyordu ki? E, yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Özgür Özel. E şimdi bizim dünyada pek çok ülkeyle e, yaşadığımız tartışmalara baktığınızda aslında bunun e, talimat alıp almamakla ilgili değil, Türkiye'nin kendi bağımsız ve müstakil politikasını yürütmesiyle ilgili olduğunu, bu konudaki dirayetli duruşuyla ilgili olduğunu herkes görüyor zaten. Dolayısıyla burada bu söylediği şey siyasi bir cümle değil. Daha doğrusu bu bir cümle değil. Yani enteresan bir noktaya geldik. Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyasi cümle kurma kabiliyeti bile kayboldu bu yönetimle birlikte. Ne dediği de anlaşılmıyor, neye dayandırdığı da anlaşılmıyor. Yani en azından siyasi tartışmayı belli bir düzeyde yapmak lazım. Bunların hepsi işte şey, sosyal medya dedikodusu. Sosyal medya dedikodusunun Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın ya da Cumhuriyet Halk Partisi adına konuşanların konuşma metinlerine girmesi çok enteresan bir durum gerçekten. Başka var mı arkadaşlar? Buradan gidelim bugün. Sonra arkaya oraya doğru geleceğiz.
Neslihan Can, Haber Global. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın DEM Parti'nin İmralı heyetiyle görüşmesi için bayram sonrasına işaret edilmişti. Bu görüşme yapılacak mı? Yapılacaksa takvim belli mi?
Sayın Cumhurbaşkanımız takdirleriyle bu görüşme talebine olumlu cevap vereceğini iletmişti ve e, DEM Parti'den de görüşme talebi geldi. Sayın Cumhurbaşkanımız kendi takdirleriyle uygun gördükleri bir gün içerisinde, bu hafta içerisinde bu görüşmeye bir e, randevu ayarlanacaktır. E, Cumhurbaşkanlığı tarafından, özel kalemi tarafından. Bu görüşmenin Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle bu hafta içinde olması e, değerlendirilebilir arkadaşlar. Buyurun.
Emre Karaca, Habertürk T V. E, bilindiği gibi efendim, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları aralıksız bir şekilde devam ediyor. Şimdi yeni bir fenomen de var. Yapay zeka teknolojisi kullanıyorlar bu yapılan saldırılarda. En son bir Microsoft çalışanı da e, şirketi protesto ederek işinden ayrıldı. Bu konuda yorumunuz nedir?
Evet, bu yapay zekanın tabii e, üzerindeki tartışmalar devam ediyor. Biz burada daha önce size bir bahsetmiştim. E, partide Bilgi ve İletişim Teknolojileri Başkanımızın başkanlığında onun e, gündem oluşturmasıyla kendi aramızda yapay zekanın siyasetini de tartışıyoruz. Tabii yapay zekanın tıp gibi alanlarda kullanılması insanlık için şifa veren çığır açıcı özellikler getirecektir. Ama tabii işte bu örnekte olduğu gibi de son derece tehlikeli sonuçlar da doğurabilecektir. Epey zamandır bu konuşuluyor. Ee, Netanyahu hükümetinin Gazze'de soykırım yaparken, hedefleri seçerken yapay zeka teknolojisi kullandığı ile ilgili. Kuşkusuz bu teknolojiyi bu şekilde kullanılması ve bu teknolojinin e, bu şekilde insanlık suçu işleyenlerin, soykırım işleyenlerin hizmetine verilmesi başlı başına bir insanlık suçudur. O sizin bahsettiğiniz e, Microsoft toplantısında bir e, kadın mühendisin oradaki itirazı, yani burada biz yapay zekadan bahsediyoruz ama o da yapay zekacı, kadın mühendis. E, o yapay zekanın başındaki kişiye söylüyor. Bu yaptığımız insanlığa karşı bir suçtur, bu suça ortak oluyoruz diye e, tavrını koyması, bu gerçekten Büyük bir e, insanlık duruşu olarak herkesin gündemine geldi. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde uluslararası hukuk açısından da yapay zekanın bu şekilde kullanılmasının örneğin e, belli bir insan topluluğunu topyekün yok etmek için soykırım amacıyla nükleer silah kullanmak gibi e, değerlendirilmesi gerekecektir. Bunun bir takım kurallara bağlanması gerekecektir. Ama bu örnekte de görülmüştür ki şeytanın aklına gelmeyen işler bu katliam şebekesinin aklına gelmektedir. Buyurun.
Ozan Ulaş Çaymaz T V yüz. İsrail basınında son dönemde Türkiye aleyhine yapılan çok sayıda açıklama gündem oluyor. En son e, İsrail'in Washington'da Trump yönetimi nezdinde Türkiye aleyhine lobi yaptığı söyleniyor. Bu konuda değerlendirmeniz nedir?
Tabii son bir haftada, son on beş günde özellikle Suriye merkezli olaylar çerçevesinde İsrail'den Türkiye'ye karşı yoğun bir açıklama geliyor. Birincisi şunu söylemek isteriz. Bizim Suriye'deki varlığımız kimse için bir tehdit oluşturmak üzere orada olmuyor. Defalarca söyledik. Biz bölge barışı için bu e, çabaları sürdürüyoruz. Ama görüldüğü gibi İsrail'in Suriye içerisinde yaptığı her askeri operasyon aslında bütün bir bölgede büyük bir travmayı ve büyük bir e, güvenlik dalgalanmasını olumsuz anlamda tekrar ortaya çıkarıyor. Dolayısıyla burada esas tartışılması gereken mesele Türkiye'nin faaliyetleri değil, bizzat işgal etmek suretiyle Suriye topraklarının belli bir kısmını İsrail'in Suriye'deki faaliyetleridir. Yani bu gündeme gelen tartışmayla ilgili söylüyorum. Tabii ki Gazze var, tabii ki Lübnan'a saldırıları var ama son on gündür bu şekilde geliyor. Dolayısıyla burada Türkiye'yi hedef alırken esasında Türkiye'nin İsrail'in Suriye'de yürüttüğü faaliyetlere karşı olması çerçevesinde yeni bir gündem oluşturmaya çalışıyorlar. Ama herkes de şunu görüyor. Ee, İsrail'in yaptığı her askeri operasyon hem Suriye'de hem Lübnan'da bölge barışını tehdit eden yeni bir durum ortaya çıkarıyor. Biz tezlerimizin bölge barışı için, bu soykırım faaliyetlerinin durması için sadece Türkiye'nin milli politikası olarak değil, evrensel açıdan da kabul görmüş bir politika olduğunu, Birleşmiş Milletler parametrelerine ve uluslararası hukuka uygun davrandığımızı her yerde açıkça ortaya koyuyoruz. Ama İsrail'in herhangi bir şekilde Birleşmiş Milletler parametrelerine ve uluslararası hukuka uygun davrandığını söyleyecek tek bir örnek bile yoktur. Dolayısıyla biz bu duruşumuzu sürdürmeye devam edeceğiz. Buyurun lütfen.
Efendim Murat Sekban, A Haber. Ee, Suriye Dışişleri Bakanlığı dün bir açıklama yapmıştı. Ee, Devlet Başkanı Ahmet Şara'nın Türkiye'ye önümüzdeki hafta bir ziyaret gerçekleştireceğini. Ee, bu konuda bir takvim var mıdır? Görüşme ne zaman olacak? Detaylar varsa paylaşır mısınız?
Evet, Suriye Devlet Başkanı Sayın Şara Cuma günü gelecek Türkiye'ye. Biliyorsunuz Antalya Diplomasi Forumu var. Antalya Diplomasi Forumu çerçevesinde e, Türkiye'de olacak. Yani pek çok tabii devlet hükümet başkanı, e, pek çok Dışişleri Bakanı ve dış politika uzmanı da Antalya Diplomasi Forumu'nda bulunacaklar. Perşembe günü, e, çarşamba geliyor ama törenler ve görüşmeler Perşembe günü Endonezya Cumhurbaşkanı'nı ağırlayacak Sayın Cumhurbaşkanımız. Cuma günü de bahsettiğiniz Sayın Şara'nın gelişi de dahil olmak üzere Antalya Diplomasi Forumu için pek çok misafirimiz olacak Türkiye'de.